Ya Muhammed dediğinde tüm vücuduyla dönerdi. Saygıdan. Soru varmış.
Hocam şşş, buradayım burada. Oğlum nereye bakıyor lan bu adam? Neyse hocam, cinler bizi göremediği için çarpıyor olabilir mi?
Hocam ateşe tapanlar cehenneme gittiğinde cennete mi gitmiş olurlar yoksa cehenneme mi? Saygılar. Bir de şey hocam, eğer kıyamet akşam namazında kopacaksa hangi ülkeye göre akşam namazında kopacak? Teşekkürler. Saygılar. Ateist falan değilim, yanlış anlama.
Hocam, rüyamda bir erkek beni öpüyordu. Orucum bozulur mu?
Hocam öncelikle başarılar programınızda. Yaptığınız iş insanüstü bir iş. Bunu herkes yapamaz. Size sorulan sorular esnasında içinizden küfrettiğiniz oluyor mu? Ve size sorulan sorulara dayanmak için program öncesinden bir ilaç, bir iki fırt bir şey alıyor musunuz? Bunları merak ediyorum.
Hocam şimdi dünya dönüyor ya, biz de dönüyoruz. O zaman dönek oluyor muyuz? Lan bunu söylediniz mi? Bak söylediyseniz söyleyin çabuk. Çabuk uykum var, çabuk söyleyin.
Hocam bozar mı sandın acılar? Ramazan boyunca yapacağım.
Bebek gibi konuşmak orucu bozar mı?
Hocam içki haramdır, günahtır. Bunda bir sıkıntımız yok. Bu beden bize ait olmadığı için bu bedene verdiğimiz zarar da günahtır. Sigara haram değil görünüyor. Ama sigara bu bedene en büyük zarar veren etmenlerden bir tanesi. Saldım soruyu hocam, buyurun.
Hocam insana hizmet ederek milyar dolarlar kazanan insanların kazandığı paralar helalken ne kadar izlemesem de sizin insanlara dini sohbet yaptırırken, dini konular konuşulurken, ahlaktan terbiyeden bahsederken, inanan insanların körü körüne değil de sorarak öğrenmesini sağlarken aldığınız paranın göze batma sebebi nedir?
Nasıl tutuyorsun orucu, anlatsana biraz.
Hocam. Hocam. LoL'de stun yersek orucumuz bozulur mu?
Hocam öncelikle selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar. C S'de headshot desek orucumuz bozulur mu?
Ali İmran yüz altmış bir yüz seksen yedi, Bakara yetmiş beş yetmiş dokuz yüz yetmiş dört, Nal doksan beş. Dini değerleri ücret karşılığında satmayı, kamu malından aşırmayı, sonuç olarak din üzerinden maddi menfaat sağlamayı yasaklamıştır. Sad seksen altıda da peygamber tebliğinden ücret isteyemez yazıyor. Biliyor muydun?
Ben sevdiğime kavuşmak için dua ediyorum. Sevdiğim de sevdiğine kavuşmak için. Hangimizin duası kabul olur?
Şimdi hocam e, öncelikle selamun aleyküm. Hocam şimdi e, orucumuzu tuttuk. Akşam iftarımızı yaptık. İftardan sonra diyelim ki eşimizle cinsel anlamda bir seks yaptık. Bu yaptığımız ertesi günkü orucumuzu sakata bindirir mi? Sağ olun hocam.
Bu daha önce soran olduğunu bilmiyorum ama şahsen ben bir sormak isterim. Hocam yazın bikiniyle denize giriyorum. E çevremden de çok bakıyorlar. Şimdi bana bakanların orucu bozuluyor, benim mi orucum bozuluyor? Buna bir açıklık getirin hocam.
Hocam oruçluyken boynuz yersek orucumuz bozulur mu?
Allah rızası için oruç tutmaktan, canını seven oruç tutsun. Allah sevgisiyle ibadet etmekten, Allah korkusuyla ibadete. Bak çok güzel bir söz var. İki tane tanrı var. Biri yaratan, diğeri sizin yarattığınız. Ben sizin yarattığınızı bilmiyorum ama en çok ondan korkuyorum. Tabi anlayan varsa.
Yani ben bunu cidden merak ediyorum. Elektronik sigara orucu bozar mı hocam? Saygılar.
Hocam Google'a e, Kabe yazsak ve, ve Kabe fotoğrafı çıktığı zaman mouse'la yedi defa etrafından dönsek tavaf etmiş olur muyuz?
Kesinlikle soracağım soru şu oldu. Hocam, kredi kullanmanın haram olduğu bir ülke neden bankalar bu kadar yaygın ve insanlara faizli kredilere imkan sunuyor ülkemiz diye sorardım. Verilen cevabı gerçekten merak ediyorum. Arasam mı lan? Sorayım mı lan bu soruyu? Reklam arasına denk geliriz.
Hocam merhaba. G T A beşte adamdan araba çaldım, hırsızlık yaptım diye orucum bozulur mu? Teşekkürler hocam. Hocam niye küfür ediyorsunuz? Ayıp olmuyor mu?
Demin bir video izledim, çocuk diyor ki hocam diyor ben diyor dinozorlar görüyorum diyor rüyamda. Çok dinozor izliyorsun evladım diyor. Ondandır diyor. E ben sizi de izliyorum hocam diyor. <laughs> Yani sorum şu hocam, ufacık çocuk size nasıl thug life atıyor ya?
Ona soracağım ilk şey ne olurdu biliyor musun? Hocam odama Justin Bieber poster asıyorum. Günah mıdır? Caiz midir? Böyle bir soru yok arkadaş. Daha neler neler var da bizim haberimiz yok.
Yani bence sahura kalkmadan oruç tutmak da bir bakıma şov işi. Şimdi hocam soruya gelecek olursa sahura kalkmadan oruç tutan arkadaşlarımız orucu kabul oluyor mu? Sonuç olarak bir şov yapıyorlar orada. Yani işin içinde bir şey var. Göstermelik var. Hava atıyor pezevenk.
Teizm kisvesi altına gizlenen ama asıl işlerinin İslam ve Müslümanlık düşmanlığı olan, Allah'a iman ettikleri halde sırf bu Allah düşmanları İslam'a saldırıyor diye bunlara dost olanlar, bir de diyorlar ki bu Müslümanlar ne tuhaf sorular soruyor. İşte o soruları soran ahmaklar sizlersiniz, hepiniz buradasınız.
Şu sorunun cevabını hala bulamadım. Kediyi öpsem orucum bozulur mu?
Milattan sonra dokuz yüz yirmi yedi İmam Şemsi şöyle bir şey dedi. Sene iki bin on yedi hala inanıyoruz. Dedi mi? Yanlış mı anlaşıldı? Değiştirildi mi? Öyle biri var mı? Değiştirilemeyecek tek kaynak Kur'an. Oku diye başlar, sor diye değil. Oruç tut der, basitçe anlatır. Diğer bütün kurallar başkalarında.
Ben sevdiğim beye kavuşmak için dua ediyorum. Başka bir hanımefendi de benim sevdiğim beyi seviyor ve ona kavuşmak için dua ediyor. Hangimizin duası kabul olacak? Bu çocuk hangimize yar olacak? <laughs>
Hocam Ramazan ayına final sınavı koymuşlar. Kafirler. Diyorum ki bizim hocalarla bir görüşseniz de artı yirmi puan ekleseler şu sınavlara. Dın dın dın. Hocam şu an çok pis baskı altındayım ben. Tüm Türkiye bizi izliyor. Geri alabilirim lütfen. Teşekkürler. Yok diyorsun.
Şey derdim ya ona, hocam yani her sene aynı soruları cevaplayıp cevaplayıp o kadar parayı cebinize indirmek caiz midir yani ha derdim. O da bana ay ay tabi.
Hocam yanlış anlamayın da eğer dine bir güncelleme gelmediyse, orucu bozan şeyler değişmediyse, sizin daha önceki yayınlarınızı yayınlasak da size verilen o altı yüz bin lirayı fakire fukaraya versek daha mantıklı değil mi?
Böyle güzel bir ayda güzel bir iş için ayrılan zaman dilimi. Ama bile bile lades. Gerizekalı insanlar, gerizekalı sorular ve bu gerizekalı soruları cevaplama çabası. Boşa giden zamanlar. Bu zaman dilimlerine daha faydalı şeyler yapılamaz mıydı derdim. Ama benim tercihim Fatih Hoca, o yüzden.
Hocam kıl ağzını açtı, cıplak içine kaçtı. Bunun cevabını verebilirsiniz. Ulan hesabına var ya bin lira yatıracağım lan. Hadi bakalım. <laughs>
Şimdi sayın hocam, ayda altmış bin ya da yüz bin T L alan bir adam, bin dört yüz T L yani asgari ücretten geçinen bir adama işte şunları şunları yapın, halinize şükredin diye akıl veriyorsa, ben de o adama küfür ediyorsam günah mıdır?
Ya derim hocam her yıl ne anlatıyorsun amına koyayım ya? Sanki dine yeni güncelleme geliyor, bunlar da çıkıp çıkıp bize yeni sürümlerden bahsediyor. Şaka maka paranın anasını siktiler amına koyayım. Boşuna okuduk herhalde. Zaten benim hayalim İmam Hatip okumaktı amına koyayım. Babam beni sağlık mesleğe gönderdi.
Hocam Serdar Ortaç henüz yaz şarkısı yapmamışken yaza dair bir aktivite yapmak orucu bozar mı? Ne? Ya bu en kalitelisinden bir soru bak. Orada neler sordular neler. Hocam işte baldızım bize gelmişti de karşı kanepede oturuyordu, bu orucu bozar mı? Evet Nihat, mikrofon
Şimdi ülkemizde şöyle yanlış bir algı var. Zenginler fakirlerin, karnı tok olanlar açların halini anlamak için oruç tutuyor diye ama dinimizde herkes aynı. E şimdi zaten başta zengin fakir ayrımı oldu ki. Burada ayrım yapılıyor. Bu algı yanlış. Siz bunu değiştirmek için ne yaptınız? Aldığınız parayı dağıtıp popülasyon dengesi.
Yani soru falan sormam da şöyle bir şey diyebilirim. Hocam bir gece ansızın gelir, krallığınızı imparatorluğuma katarım. Yaparım. <laughs> Yalnız oradaki bir gece ansızına dikkat. <laughs> Anlayan anladı. Anlamayan anlamasın. Hadi.
Hocam ben yazın inanılmaz derecede hamam böceği öldürüyorum. Ama öyle böyle değil, büyük bir zevkle. Sizce ben katil miyim? Daha doğrusu katilsem de seri katil miyim? Bunun cevabını çok merak ediyorum.
Hocam bir şey soracağım ya. Buranın genci çok meraklı da bu konuya. Sen ne düşünüyorsun Ramazan'da alkol alanlar hakkında? Nerede yanacak bunlar? <laughs> Hangi cehennemi bize uygun görüyorlar? Ne iş? Bana bir söylesene hoca. Sana zahmet. Ramazan'da alkol içtim. Bana ne olacak?
Hocam Ramazan ayında sevgililerin el ele tutuşması caiz midir? Ha bir de hocam yanaktan öpmek de caiz midir? Hayır hocam, sevgilim yok da hani olanları bilgilendirelim. Ona göre hareket etsinler de günaha girmesin, yazık.
Ona derdim ki geçen sene orucu bozan şeyler bu sene de orucu bozmuyor mu? Dine güncelleme mi geliyor? Bunca parayı ne yapacaksın? Be hocam. Aç köpek hocam benim sevgili aç köpek şeyi yavrusu hocam.
Hocam kütüğün ağladığına gerçekten inanıyor musunuz yoksa bu kadar para aldığınız için saçmalıyor musunuz? Fakirliği överken bu kadar yüksek miktarda para kazanmanız caiz midir?
Bu yanımdaki arkadaş kolumda dövmem var diye orucum kabul olmayacak diyor. Şimdi böyle bir şey var mı yok mu? Ona göre yani ona göre tutayım. Boşuna tutuyorsun diyorlar bana. Psikolojimi bozuyorlar.
Çok yakınımdan biri ona soru sormak için böyle sürekli hattı düşürmek için arayıp duruyormuş. Nihat Hatipoğlu da aynı şu şekilde niye sürekli arayıp duruyorsun velet deyip telefonu kapatmış. Ben bu adama bir şey mi sorayım, oruç ağzımda küfür mü edeyim?
Yani benim soracağım soru bellidir. İslamiyet'i televizyonlardan öğrenmek ne kadar caiz?
İnsanların böyle köpek gibi sömürüldüğü dünyada, sistemde sizin bir ay çalışıp altı yüz bin lira almanız hakkında ne düşünüyorsunuz? Tabii önce bu soruyu insanlara sormak lazım. Köpek gibi çalışıyorsunuz ama bu adam bir ayda altı yüz bin lira kazanıyor.
Ee, hocam dost kazığı yemek orucu bozar mı? Ama haberimiz yokmuş gibi yedik. Yani yoktu. Zaten bildiğin halde nasıl yersin ki ya? Anladın mı? Neyse hocam burada size gerek kalmadı. Ben kendi sorumun cevabına kendim cevap verdim zaten. Hani Ne, ne diyorum ben?
Yani hocam ne düşünüyorsunuz halkımız hakkında? Size her yıl aynı sorularla geliyorlar. Onlara diyor musunuz evladım çok gerizekalısınız falan diye? Ve siz de utanmadan aynı konuları çevirip çevirip önlerine koyuyorsunuz. Hayır, din mi değişiyor, dinin kuralları mı değişiyor biz mi bilmiyoruz? Bir aydınlatsa.
Hocam öncelikle hayırlı günler. Şu an gerçekten çok heyecanlandım. Sizi karşımda görmüş gibiyim. Size birkaç sorum olacak. Dün oruçluydum, bisikletten düştüm, orucum bozulmuş mudur? Bir de ben sahurda niyet ettim, sonra kalktım öğlen gene niyet ettim. Orucum acaba kabul olur mu? Ama hocam reklamlardan sonra cevaplamayın ya.
Hocam benim çok merak ettiğim bir soru var. Onu gördüğüm zaman gözlerimle kesiyorum. Bu caiz midir?
Hocam şimdi sorayım, orayı boş verin ilk başta. Hani Ramazan ayında kaç para alıyorsunuz? Bir onu bir açıklasanız net bir hani fiyat aşağı yukarı kaç para alıyorsunuz bir.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while